Mayıs 2023'te yapmış olduğumuz kabuğa kalem aşılar boyları hemen hemen 2 metreye ulaşmak üzere. Şimdi bunların uçlarını vuralım mı vurmayalım mı? Eğer biz bunun tepelerini şu anda vurursak bunlar tekrardan yanlardan aşırı şekilde sürgün yapacak ve sonbahar ilk donlardan daha kolay etkilenecek. Ama tepelerini vurmazsak bu şekilde kalırsa bunlar yavaş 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 pişkinleşecek arkadaşlar. Sadece havalar eksiye düşmeden birkaç gün önce tepelerini vurarsanız soğuktan etkilenmez, tedbirinizi almış olursunuz. Ama kesinlikle ve kesinlikle şu anda tepe vurumu yapmayın. Bugün 7 Ağustos 2023. Eğer tepelerini vurursanız tekrardan yan sürgünler edecek, büyütecek. O da sonbaharda aşınızın donmasına neden olacak. Bunlar dikkat edin arkadaşlar. Ve aşılarımızı da bağlay bağlay büyütün. Böyle bağlarken de her sürgünü ayrı bir şekilde silikonlu fidan bağlama ipiyle her elinize bağlayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. MS Tarım'ı takipte kalın.